Selamünaleyküm. Hareket edelim. Değerli divan, başkanlarım, meclis üyelerim, genel meclis üyelerim, belediye meclis üyelerim, değerli katılımcılar, değerli dava arkadaşlarım, hepinize en kalbi duygularımla selamlıyorum. Alaaddin Yılmaz gibi bir büyüğümüzden sonra söz almak gerçekten gurur verici. Onunla beraber iki dönem belediye meclis üyeliği yapmış. Ondan sonra da bir dönem daha belediye meclis üyeliğini devam ettirmiş, dört sene daha bir dava arkadaşınız olarak karşınızdayım. Doğum tarihim on üç sıfır üç bin dokuz yüz yetmiş yedidir. Ee, onu düzeltmiş olayım. sekiz yaş, evet, öğretim başkanı. Değerli arkadaşlar, ismim Burak Balaban. Evet, Boluluyum. bin dokuz yüz elli yılından dedemizin buraya gelmesinden beri Bolu'da doğduk, büyüdük, yaşıyoruz. Mühendisiyim. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında inşaat mühendisliğini bitirdikten sonra yirmi beş yıldır Bolu'da bu görevimi yapıyorum. Onun dışında ilk ve tek siyasi parti partim olan AK Parti'de iki bin altı yılında Merkez İlçe Yönetim Kurulu üyesi olarak göreve başladım. Bugünden bugüne de iki bin dokuz yılında da belediye meclis üyeliğine başladım. iki bin yirmi üç yılına kadar da belediye meclis üyeliğini devam ettirdim. Grup başkan vekilliği de yaptım. Tabii burada şöyle bir fark var. Alaaddin Yılmaz'ın üç dönemi var, benim iki dönemim var. Alaaddin Yılmaz başkanı hep iktidardı. Bizim bir dönemimiz maalesef dört yıllık dönemimiz muhalefette geçti. Bunu niye anlatıyorum? bin dokuz yüz yetmişli yılları anlattı başkanım. Biz de doksanlı yılların sonunda üniversitedeydik. doksan yedi Şubat kararları alındığı zaman üniversitedeydik. Bizim de AK Partili olmuşumuzun en büyük sebeplerinden biridir. Oradaki kıyımı görünce, oradaki hanım arkadaşlarımıza yapılanları görünce dişlerimizi gacırdata gacırdata geçirdiğimiz günleri hiçbir zaman unutmadık, unutmayacağız ve unutturmayacağız. Bu yüzden bu partideyiz, bu yüzden siyaset yapıyoruz. Ayasofya'nın açılması, az önce söyledim, dört yıldır muhalefetteyiz. Ankara'da, İstanbul'da ve Bolu'da. Bu dört yılda bu özellikle Bolu'daki seviyesiz insanın neler yaptığını hepimiz şahidiz. Nasıl talan içinde olduklarına hepimiz şahidiz. Belediyelerde başlattıkları bu talanı gün gelir, Allah korusun, geldikleri zaman neler yapacağı konusunda da bize en güzel örneği vermektedir. İşte tüm bu sebepler yüzünden ben Burak Balaban olarak aday adaylığımı koydum. Seçiliriz seçilmeyiz hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Ben on dört Mayıs akşamına kadar, on beş Mayıs sabahına kadar, derinin son damlasına kadar her seçimde sahadaydım. Bu seçimde de Allah'ın izniyle sahada olacağım diyorum. Hepinize saygılar, selamlar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Selam ve dua.